Tebrik ediyorum.
Evet, ben biraz gömdüm ama puanın farkı yokmuş.
Yok, puan farkı çok yok. Yani.
Ben takımımı gömerek e, motive, motive etmeyi seviyorum.
Motive
O yüzden biz anlaştığımızı düşünüyorum. Buyurun.
Sırada üçüncü turumuz var. Yine aynı ilk etap gibi sorularımız var. Biliyorsunuz kolay bir etap olmasını bekliyorum. Umarım bileceksiniz.
Ama şu an Her doğru cevap yüz elli puan artık iş ciddileşiyor.
Güzel. Evet, Olaylar, aradaki fark açılabilir şu an.
Arkadaşlar.
Çok yakın gitti.
Açılamaz.
Artık açılabilir. yüz elli puan olduğu için de bonus alırsanız da bin beş yüz puan kazanabilirsiniz.
Yok, kelimelerdeyiz. Buyurun.
Kelimelerde iyisiniz. Tamam. peki.
Evet, Burada iyiyiz.
Şimdi sevgili takımım, ilk yine siz başlıyorsunuz. Bu sefer yüz elli puan dediğim gibi bin beş yüz puan bonus alabiliriz. Bonus alırsak ara açılır, rahatlarız, keyifleniriz.
Güzel.
Birazcık hazırsanız artık Sorularımız.
evet.
Gelsin Bakalım ilk sorumuz.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Nokta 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 makinesi. Bir şey makinesi. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Çamaşır.
Çamaşır makinesi.
Bulaşık.
Bulaşık makinesi.
Ee, hava.
Hava makinesi. Aykut.
Dikiş makinesi.
Dikiş makinesi.
Fön makinesi.
Fön makinesi. Hicran.
Saç kurutma makinesi.
Saç kurutma makinesi. Batuhan.
Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi çok iyi. Devam. Uydur bir şey.
Fotoğraf.
Dilara sen de.
Zaman makinesi.
Zaman makinesi. Bravo, çok çok güzel.
Ee, hava diyeyim gene geçtim benden.
Hava makinesi.
Tıraş makinesi.
Tıraş makinesi. Hadi.
Hamur makinesi.
Hamur makinesi. Hicran.
Hava makinesi.
Hava makinesi. Batuhan. Uy, düşünemez.
Hikaye makinesi.
Hikaye makinesi. Dilara.
Ee, halı makinesi.
Halı makinesi. Aykut.
Tam halay makinesi.
Halay.
Halay makinesi.
Halay makinesi.
Oh, bilemediler. Az daha full yapıyorlardı.
Abi hiçbir şey geldi mi? Aklınıza geldi mi şey? Havan desem bir. O.
O sırada düşündünüz.
Evet. Düşündük ve bulamadık büyük ihtimal. <laughs> Bulduk mu? He.
Arayıştayız abi.
Arayıştayız. Süremiz bitti.
Devam.
Hele bir sen kaptansın. İçinden geleni söyle bakalım.
Yer makinesi.
Sevkan.
Hamurdan değil mi?
Hamurdan değil.
Kanka aklında bir şey yoksa sallayalım.
Sallıyoruz.
Ben söyleyebiliyor muyum?
Öyle yapacağız.
Yok, Kaptan söylüyor.
Hayır. Ama söyle Sefkan hadi.
Hadi, söylesin.
Hadi size bir tatlılık.
Zaten Bir tatlılık. Evet.
Yani takım çok kötü. Öyle, öyle. Yani takım bayağı kötü. Hak etti yenilmeyi gibidir.
Hayır, daha çok başındayız ya.
Abi sallıyorum ya.
Salla.
Harfiyat diyorum ya. Öyle ha.
Harfiyat makinesi.
Aklıma bir şey.
Alper sen ne söylemiştin o kadar istek?
Benimki daha kötü. Hikaye makinesi diye salladım.
Onu söylediler.
Onu söyledik zaten.
Ben hurç dedim ama.
He?
Hurç. Hani ben.
Hurç makinesi.
Ta, siz buldunuz mu?
Hilti Olur mu? Hilti, Hilti. Makinesi.
Ben.
Hesap makinesi.
Ya.
Zaman makinesini bildim. Hesap makinesi aklıma gelmedi ya.
Evet. Burada zor olan zaman makinesi. Hesap makinesi.
Zamanı buldum, hesap
En kolay, en kolayını bulamadık.
En kolaylarından bir tanesi. Hesap makinesi çok.
Hiç kullanmıyoruz demek ki ne kadar.
Ben kullanıyorum ya.
Ben çok uzağım.
Bilmem lazım daha
Ama tele... Niye biliyor musun? Telefondan kullanıyorum ya.
O yüzden hesap makinesi gibi değil.
Evet, Güzel olsun.
Moraller bozuldu. Neyse, Dur.
Full yapamadılar.
Belki biz yaparız.
Siz de altı, en az altı bilmeniz lazım bak. En az altı. Ve siz biraz fazla gömdük kendimizi ama siz bu burada iyiydiniz. Bu turlarda iyisiniz lütfen. Tamam mı? Sevkan hadi. Gelsin bakalım sorumuz. Nokta nokta tatili. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Kış.
Kış tatili.
Kar tatili.
Kar tatili.
Yurt dışı tatili.
Yurt dışı tatili.
Yaz tatili.
Yaz tatili, bravo.
Ee, bulamadım, hasta ziyareti diyeyim geçeyim.
Hasta ziyareti.
Ee,
Doruk.
Akraba tatili.
Akraba tatili.
Bayram tatili.
Bayram tatili. Güzel.
Kar tatili.
Kar tatili dedi. Sevkan.
Hafta sonu tatili.
Hafta sonu ta. Bravo sana be. Sevkan çok önemli bilgi. Hadi iki tane kaldı.
Salla bir şey abi.
Salla.
Sahne diyeyim.
Sahne tatili.
Ya sülale diyeyim ben.
Sülale tatili. Evet böyle harfleri uydurun. Güzel olur bu. Orada çıkar belki.
Kuş tatili.
Kuş tatili.
Köy tatili.
Köy tatili. Yine köyden yürüdün ama olmadı bak. Evet Sevkan.
Hadi.
Hadi K ile bir şey. Harflerle uygun salla.
Summer diyorum o zaman.
Summer tatili. Olur Eren.
Kır tatili.
Kır tatili. Doruk.
Yok abi.
Tamam. Olsun beş tane değildir.
Of ya.
on saniye toplantınız var. Bir düşünün. K ve S nokta nokta tatili. Bir şey tatili.
Kafa tatili.
Önce sömestr sonra kafa.
Sömestr sonra sömestr garanti.
Tamam.
Kafa tatili.
Ben... Peki bir şey soracağım.
Evet, evet. Evet evet şaşırtmalı o. Aynen öyle.
Yerine kayak desek daha iyi.
Yok onu kar dedi. Kafa o. Ben yüzde yüz eminim.
Hadi. Hazır mısınız? Önce en güvendiğinizi söyleyin yine. Birdenbire dıdıt olmasın.
Ee, Tamam o zaman söylüyoruz.
Evet.
Sömestr tatili.
Sömestr tatili bu vardır kesin.
Yes.
Süper.
Şimdi şu kar tatilinden dolayı kafamız bir karışmadı değil. O yüzden risk alıyoruz ve diyoruz ki kafa tatili.
Kafa tatili.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper ya.
Bir moral bozuldu karşı tarafta. Bak.
Bir tat kaçtı. İki tane bilince göz daha oldu. Ama sorun değil.
Biz sizi güldürelim.
bin altı yüz iki bin yüz elli. Ama biz bir doğru cevap yüz elli puan öyle düşün.
Ha.
Aha.
Şey yok.
Yani düş ama öyle düşün.
Bizim tayfadan
Buradan sonra biz bir kafa tatili.
Yani daha çok fark yiyebilirsiniz.
Hak getire.
Evet.
Üçüncü turun son sorusu, sizdeki son sorusu. Tamam. Yine yüz elli puan, yine bonus yapabilirsiniz. Hala bonus puan alamadık. Gelsin bakalım sorumuz.
Hadi bir bonus ya.
Hadi, hadi bir bonus be. Cem Yılmaz filmlerinde sıkça oynayan oyunculardan biri nokta noktadır. Bütün filmlerini düşün Cem Yılmaz'ın.
Beyler.
Oyuncu söylüyoruz.
Oyuncu söyleyeceksiniz. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Özkan Uğur.
Özkan Uğur.
Ozan Güven.
Ozan Güven.
Zafer Algöz.
Zafer Algöz.
Mazhar Alanson.
Mazhar Alanson.
Ee, Bilmiyorum şu anda. Atayım. Özdemir Erdoğan yok orada zaten.
Aykut.
Emirhan Malkoç.
Hicran.
Özge Ö Özge Özel. Ö
Çağla, Çağlayan Çağrı.
Çağlar Çorumlu.
Çağlar Çorumlu.
Özge Özpirinççi.
Özge Özberk.
Özge Özberk. Devam hadi son bir tane.
Emirhan Malkoç.
Emre Malkoç.
Emre Malkoç Batuhan.
E, Emre Memre.
Emre Memre. Bütün filmleri düşün Cem Yılmaz'ın hepsini.
Ee, bilmiyorum ya.
Dilara da şu an zaten.
Yok.
Dört. Üç.
Erdem bir şey.
Erkan bir şey.
Evet.
Ha, olsun altı tane bildik gayet güzel. üç bin elli puana
Full yapmadılar yine iyi boş ver.
Ama biz Kelimeyi bir bulamadık.
Buldunuz mu iyi? on saniyeniz var. Hadi bir daha düşünün.
Gel gel.
Çabuk. Hadi bir tane.
Emre kim ya? Abi sen daha iyi
Bir şey yok.
Kadın bir oyuncu mu?
Gelin boş ver ya. Siz yani biz orada...
Biz bu arada biz
başka bir muhabbet
kafa kafaya verip
abi biz konuşmuyoruz da biz.
<laughs> Herkes birbirine
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Abi biz dedik ki biz bunu bilmiyorsak.
Evet ya biz.
Ama
Ama bilmeniz lazım sizin gerçekten.
böyle
Biz şu ana kadar gelenlerin hepsini kendimiz konuştuk zaten.
Ama E, M.
O
Sizin bilmeniz lazım. Cem Yılmaz filmleri diyor. Arkadaşlar. Herif depresyonda.
Uydur.
Rakip tanımıyoruz.
Evet. Sevkan, Salla.
Sallayayım mı? Eser Menen.
Eser,
Eser Menenler diyorum.
Evet. Bulan var mı sizde?
Ya bir tane oynadı o zaman.
Ya ya.
Nilüfer'i de
Bir şey diyeceğim. Sıkça
Ama bir tane.
Cem Yılmaz filmlerinde değil o zaman. Ler olmaması.
Dizi abi.
Filmlerinde oynayan, burada şunu düşün arkadaşlar, bu bir bilgi yarışması değil. Bu soruyu sokakta insanlara soruyorlar. İnsanların yedinci olarak aklına, Ezgi Mola gelmiş.
Aklına o geliyor.
Kalıcı olarak.
Bence çok iyiydik.
Anladın mı?
Gelebilir ya.
Anladım.
Yani doğrulu yanlışlı değil. Dışarıdaki insanlar ne demiştir düşünüyoruz.
Evet doğru.
bin altı yüz puanınız. Yapmamız gereken tek şey full. bin beş yüz olduk mu? üç bin yüz oluyoruz bak. Hepsini bilirsek yakalıyoruz.
Evet. Hepsini öne geçiyoruz.
Ama bilemiyorsak da beş altı tane bilelim en az. Tamam mı? Evet. Ver bakalım sorumuzu. Nokta nokta çok estetiği olan bir ünlüdür. Güzel soru. Yaparsınız. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan.
Seda Sayan.
Seda Sayan. Helal olsun.
Bilemiyorsan salla abi.
Ee, Kemal Doğulu.
Kemal Doğulu. Evet Eren.
Kenan Doğulu.
Kenan Doğulu. Evet.
Kim Kardashian?
Kim Kardashian.
Oğlum öyle bir harf.
Evet.
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy. Bravo.
Alper hadi.
Yıldız Tilbe. <laughs>
Yıldız Tilbe. Sevkan.
Hadi abi hızlı.
Serenay Sarıkaya diyeyim.
Serenay Sarıkaya.
Kemal Doğulu diyelim bir de.
Kemal Doğulu.
Öyle dedim.
Söyledi zaten onda.
Yok Kenan.
İhsan Doğramacı falan böyle bir şey.
İhsan Doğramacı.
İbrahim Tatlıses diyeceğim.
İbrahim
K'de.
İbrahim Tatlıses dedi en son.
on saniyeniz var.
K'yi biliyor musun?
Ben K'yi bilmiyorum bir tek. Seren Serengil değil ya. Safiye Seren Serengil mi değil?
K kadındır ya.
Seren Serengil.
Tamam.
K, K, K.
Yok.
İrem Derici'yi söyledim.
Tamam.
Demet K'yi bilmiyorum.
K. K. Ama alırsak bonusu da alıyor muyuz?
Yok alamıyorum.
Olsun üç yüz
Tamam ya.
Bizde değil.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yok hadi.
Ee, tamam.
Evet ilk cevap en güvendiğim.
En güvendiğim. İrem Derici.
İrem Derici.
Evet.
Tamam. Ee, Demet Akalın.
Demet Akalın.
Seren Serengil. Kadir İnanır.
Safiye Soyman.
Safiye Soyman.
Safiye Soyman'ı ilk başta söyledim ama onu söylemeyin dedim.
Evet.
Safiye Soyman var mı peki?
Var mı?
Safiye Soyman.
Soyman niye estetik?
Bence yok. Var mı?
Ben demiştim bak beni vazgeçirdiniz.
D A hala bulamadınız mı K'de?
De.
E A.
Seyircide var mı?
Kevin Durant falan mı? Kim abi?
Kerimcan Durmaz.
Kerimcan Durmaz.
Aa, hiç aklımıza gelmedi.
Deniz Akkaya.
Deniz Akkaya.
Deniz Akkaya, Kerimcan Durmaz.
Bak hesap makinesini bilen Deniz Akkaya'yı da bildi.
Bravo. üç bin iki yüze iki bin elli.
Neyse biz bir tane aldık değil mi İrem Derici'yle?
Yakınız ya.
Aldık, aldık.
Keşke Safiye Soyman deseydim ya.
Ee, neyse tamam kısmet.
Olsun bir şey olmaz şu an öndeyiz.
Daha iki turumuz var. Ee, üç turun sonundaki puan durumumuz Lumos üç bin iki yüz, Seda iki bin elli puanda. Bravo.